Tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Alacak olduğumuz hayvanın sağlıklı olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. E, görüntüsünün güzel olmasına, e, gözlerinin kör olmamasına, boynuzunun kırık olmamasına, topal olmamasına, kulaklarının kesik olmamasına, kuyruğunun kesik olmamasına e, dikkat etmek suretiyle e, sağlıklı, düzgün hayvanlar satın alınabilir. Bir de keçi ve koyunda bir yaşını doldurmuş olması, affedersiniz inekte iki yaşını doldurmuş olması önemli. E, kurbanlık hayvanlara eziyet edilmemesi, onlar usulüne göre kesilmesi, zarar verilmemesi çok önem arz etmekte. Mümkün ise kesilen kurbanımızı kendimiz kesebiliyorsak kendimiz kesmeliyiz. Kesemiyorsak bu işi bilen, e, bu işte güzel yapan kasaplarımıza, yani hayvan boğazlamasını, yüzmesini güzel yapan kasaplarımıza vekaletle kestirmemiz uygun olur. E, bizim niyetimiz Allah'a ulaşmakta. E, onun eti de kanı da dünyada kalmakta. Bizim kurban kesmekteki niyetimiz Allah'ın rızasına, emrine uymak suretiyle Rabbimizin vermiş olduğu malın bir kısmını onun yolunda harcayarak kesmiş olduğumuz e, kurbanlar e, Rabbimize karşı yapmış olduğumuz bir ibadettir. Kurbanı e, Müslüman olan, akıl ve bülûğ çağına ermiş olan, e, nisap miktarı mala sahip olan, mukim olan e, herkes kurbanını kesebilir. E, nisap miktarı malı dediğimiz e, dinen zengin hükmünde e, olan kardeşlerimiz e, kurban keserler. Kurban kurbiyetten gelmekte. E, Rabbimizin rızasını kazanma yolunda önemli bir adımdır. Rabbimizin emridir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamış olduğu sünnetidir. Hanefi mezhebinde vaciptir kurban kesmek. Şafii mezhebinde de sünnettir. Ee, kurban berekete vesile olur. Ben bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Her kardeşimizin, her Müslüman kardeşimizin mutlaka evinde çocuklarıyla beraber bir kurban kesmesini tavsiye ederim. Birden fazla olan kurbanlar olursa onu da vekalet yoluyla e, dünyamızda fakir olan Müslüman kardeşlerimize veya e, ülkemizde fakir olan kardeşlerimize ulaştırmak üzere vekaletle müftülüğümüze başvurabilirler. Bazen online olarak da e, bağışta bulunabilirler. Ama şunun altını özellikle çizmek istiyorum. E, kurbanlarımızın tamamını göndermek yerine en azından bir tanesini çocuklarımızla, ailemizle beraber e, kurbanı kesmek suretiyle bu ibadeti e, yaşamak ve yaşatmak önem arz etmektedir. Kurban Bayramı'nda, yani altı Haziran Cuma günü sabah saat beş ellide Kurban Bayramı namazı kılınacak.